Premiumbeat.com.
Amına kodumun ölmeyeceğim zannediyorlardı durunca. Rafe nereye gidiyor? Dino. Dino Dino gel oğlum buraya Dino. Dino. Tamam tamam çiçeğim. Büyük ihtimal geleceğim şimdi birazdan. Devam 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 devam. Ananı be, canı basamadım.
Açarız. Tamam.
Aa, verdim ultini, verdim verdim verdim, rahat ol. Verdim canını, adamsın diyecektim, kurtaramadık geri amına koyayım. Sabit bir oyun oynayamazsın her dakika ya. Ne oldu? Botlara mı ölüyorsun? Al oğlum bunu.
Uçuyorum.
Ay amına kodumu kitledi ipne ya. Geri kule altı gir. Sıkın. Jack girişi arızalı olamaz ya.
Çıksana İsmail, ne yapıyorsun? Yakıştı oradan.
Kule altı sokarım, rahat ol.
Abi.
Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol, girebilirsin. TR'ye öldü. Ananı be, vuramadım ipneye. Oğlum, gir gir gir, korkma.
Bekleyeceğim.
Bota da ölmeyin la. Gir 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 gir. Rahat ol. Rahat ol. En fazla ölürsün. Rahat ol. Oğlum adam tuttu seni.
Bırak, ellemeyin. Ellemeyin.
Ellemedim.
Allah'ın kitabı.
Ellemedim hadi. Adamsın. Manyağı attın hadi. Keyfin yerine geldi herhalde ha. Bak bak gidişe bak.
Abi bak.
<laughs> Nasıl vereyim ben sana oradan canı?
Abi ben içeri girdim, adamların hepsini unuttum.
Hayır, nasıl vereyim yani? Arkandan koşacağım diye amına koyayım. Bel kemiğim kırıldı burada.
<laughs> Ya bu var ya bozuyor amına koyayım.
O bot değil mi diyor?
Değil abi, adam bozuyor. Bizim Franco'yu bozuyor.
Harun çok da kurtaramam kankam ben seni o kadar. 8 saniye var. Tamam. Rahat ol Harun. Harun rahat ol. Verdim ultini. Devam et Harun. Devam et Harun, korkma gel.
Canım yok canım.
Gel oğlum gel, korkma ya. Var canım. Ana bu sana öldüler Lapo. Lapo'yu öldürdüler la. Verdim sana can. Uzaklaş. Uzaklaş, belamızı sikecekler. Verdim sana bir can. Ulti döndü. Ulti döndü, rahat ol. Ölmedin. Rahat ol.
Toplu orayı da ben.
Rahat ol çiçeğim. Devam et. Alın artık da şu adamı.
Oynayan var mı?
Can yok.
Oynayan var mı burada?
Manyak atıp duruyorsun amına koyayım ya.
Ya ayıp ediyorsun kral, gel devam et.
Bak çalarım ha. <laughs>
Bak. Oğlum adam var ya. Bak burada. Bak şimdi işte. O değildi o. Değildi abi.
Bitir artık. Bitir şunu. Bitir amına koyayım.
Heyecan var bana.
Amına koydum. Sayemde adam aldım bak. Gel oğlum. Nereye gidiyor bu Helkurt ya? Ya oğlum bu çocuk değişik ya. Ahmet sendeyim. Ultim yok bak. Oğlum ne oldu sana? Ultiye döndün ha. Devam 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 amına koyayım. Açıldı ulti.
Ben yapamam ben.
Uranüs. Uranüs sıkıntı ya. Neredesin sen? Nereye gittin?
Buradayım burada.
Tamam. Ultimiz var. Sıkıntı yok da. Şu ipnelere dikkat et sen. Ay amına kodumun herif. Oo, verdim ultimi. Verdim, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Devam ipneye devam. Verdim canımı. Devam abi. Adamsın Ahmet. Devam. Verdim şu Helkurt'a canını. Ölme lan amına koyayım. Ölme oğlum. Tamam devam. Şu ölmez. Ahmet dikkat et.
Konuşuyoruz ya.
He.
Yani yayına ses gitmeyecek. Yani bunlarla muhatap olmayacağız.
Tutamadım.
Ya siktir benim alacaksın çakal. Akşam kaçta bu hafta istediğim vakitte atarız şişeyim. Verdim ultiyi. Verdim. Artık ölmen amına koyayım ya.
Güvenin de beni kes.
Ölmen artık. Geldi biri daha gel çık. Ahmet tek atacak. Hala sende can. Öldün.
Öldü.
Öldün fark ettim de. Oğlum ölmüyor adamlar amına. Hala can basıyorum bak. Şu adamı bir alamadı amına kodumun oğlu ha. Sikeceğim 3'te 3'ünü ya.
Hastayım.
Verdim ultiyi. Kaçma amına kodumun herifi. Kaçma ya. Vur işte yiğit. Zeynini sikeyim ya. Estes'in ne olduğunu bilmiyor adam ya.
Dön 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 açma dön.
Çok iyi. Sendeyim Ahmet. Tuttum o piçi. Çıktım geri.
Ben dönüyorum yani.
Sendeyim ben. Tamam çık çık çık. Zorlama o Harley sikecek gibi bizi. Nasıl bir yer?
Evet.
Aa Moskov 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 çık.
Abi şeyim yok.
Çık çık çık. Sakın durma, arkaya attım ben çembere.
Hiçbir
Dön. Helcurt geldi. Ultim var 5 saniye. Ölme lan. Ölme lan. Ha. Verdim Q'yu. Devam Ahmet'im. Kim varsa ona göre bakalım. Aa şundan kurtuluyor. Ay ananı sikeyim be. Verdim canımı.
korkma.
Sıkıntı yok. Verdim ultiyi.
Bana doğru kaç.
Verdim. Aa veremedim. Tek atma. Tek atma. Çok iyi. Verdim. Hadi. Adamsın. Adam Ahmet. Devam devam devam. Verdim canımı. Çok pis kurtuldum buradan ya. Piç tek atacak Kadida ya. Ananı sikem Moskov. Ben Mia'ya geldim. Yakaladım. Çok iyi. Kadita geliyor. Şunu bir tut Ahmet. Ahmet verdim şunu ultiyi. Verdim. Alın abi onu. Kain'i çıktım. Öldü o, öldü. Öldü. Ben de tamam. Çok iyi. Aa piç geldi. Safı kullandım.
Açtım ultiyi. Dal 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 dal.
Dal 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 bırakma. Bırakma, devam devam devam. Ben de o gene. Devam. Devam abi. Altı. Aa arkamda la öldürdü beni kesin.
Harley geldi.
Verdim ultiyi. Verdim verdim devam.
Kaçtı piç.
Amına kodum şapkasını siktiğim. Ananı sikeyim. Adam ne yapıyor amına?
Aurora çok iyi.
Senin canı bir fullleyeyim ben. Çok iyi. Verdim ultiyi. Verdim safımı. Öyle öldüremez. Vur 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 vur. Vur ultimiz var. Vur. Öldü hepsi. Amına kodum beni kitlemeye çalışıyor çakal. Şuna da verdim canını. Gel oğlum Zilong gel korkma gel gel. Ay amına.
Adam alttan bitiriyor lan.
He. Abi o zaman onlar gitsin.
Tamam siz oraya gidin. Ben üst...
Aa ben de Ahmet bana bir gel be. Şu piç.
Geri kaçmıştır.
Tamam.
İnternetten yürümüyor ki.
Verdim ultiyi. Verdim, rahat ol. Nereye gitti gene bu ya?
Kaçıyor piç ya.
Oğlum nasıl vuruyor bu amına kodumun? Geldim sana.
Geri çık abi.
Verdim canını. Devam devam, öldü. Ananı sikem, nereye gitti lan o?
Sıçrasını attı piç.
Verdim ultiyi.
Hayır.
Kaçma amına koyayım. Gel lan gel. Ha, ananı sikem, bu bizi yiyecek. Senin ulti. Yakaladım ipneyi.
Şaka gibi anasını avradını.
Adamsın. Alalım mavisini falan varsa yok. Aha. Ya amına kodumun ucu değmedi. Dal dal dal. Ana. Geldiler. Can yok. Dört olamadım ben ya. Oo hepsi burada. Çık çık.
Uy uy uy. Hepsi burayı takip ediyor. Kasap ne alaka oğlum?
Vur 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 vur. Devam. Devam devam devam. Bize gelin bile. Arka taraf al. Arka taraf al şunu. Çok iyisin. Tamam tamam. Ananı sikem beni yedi ya. Canı başkasına. Oğlum şu adam vurun bile. İpne niye ölmüyor ya? Kim o? Amına kodumun oğlu ya. Ha? Gusyum mudur ne bokumsa. Gel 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 gel.
Araba geliyor. Araba.
Gelsin gelsin kaplumbağaya. Adamsın. Verdim safımı ben. Verdi. Ananı sikeyim ya ulti.
Bu bir.
Verdim ultiyi. Amına kodumun çocuğu öl. Ananı sikerler öyle.
Durma lan.
Yukarıda mı? Amına koyayım nereye gelsem. Harun sendeyim. Kendimdeyim. Verdim Harun ultini. Oğlum şu piçe bir vurun ya. Amına kodumun laylası. Puh, ananı sikeyim öl orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu. Günah soktu beni ya.
Ya oğlum.
Oğlum orada.
Piç kurusu otun oraya geçmiş de bana vurup duruyor ya gıdım gıdım.
Bak ya.
Ya bak piçe bak piçe bak. Verdim ultiyi. Abi. Bana oynuyorlar. Al o gusyunu da. Benim namını gördün. Amına kodumun laylası. Dayan. Dayan sakın ölme lan. Geldim asortik geldim. Verdim ultini. Abi sana can vermedi. Geldim. Verdim sana can. Tamam. Piç beni tutuyor.
Can ver, can ver abi. Ne güzel kadar.
Verdim sana can. Ölme. Tarık can yok. Can yok. Çık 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 verdim.
Gel abi, gel gel. Geri gel.
Tamam verdim. 10 saniye var ultiye. Basın bir canlarınız varsa sana verdim asortik. Ölmesin. Geri gel. Geri gel Harun. Zorlama gel. 6 götürüyor adam.
Oğlum şimdi gördü. Oğlum şimdi gördü.
Aa.
Onu şimdi
Verdim canını.
Onu şimdi.
Çok iyi. Ah, kase atmasaydım. Verdim sana can. Devam. Devam çiçeğim. Tamam olmadı. Sal ya. Hadi. Adamsın. Geldim sana. Ah beni attı gene ipne. Ben bir çıktım bir tık. 3 saniye var. 3 saniye var ultime. Sokarım oraya. Verdim sana ulti. Verdim can. Ver ölme be. Çok iyi. O ipneyi aldım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi be. Onu aldım da. Ben bir tık geri çekiliyorum. Şu bir bilgisayarını yaptırsın, o bize öğretir. Verdim sana can, yapma be doktor. Ah be doktorum. Oğlum gene bende kaldı. Verdim ulti. Verdim. Oğuz devam et. Oğuz devam et. Ya ay amına kodumun ya. Meka öl la. Layla al onu. Ona gidiyorum ben ama yetişe. Arkadan geldi. Verdim ulti. Verdim. Verdim. Ölme artık amına koyayım ha. Eudora ne böyle ya? Ya siktir git Eudora. Aa şey geliyor. Geldi.
Dikkat et.
Sıkıntı yok. Verdim ultiyi. Verdim normal canı. Gir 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 gir. Bunlar ölür. Ölür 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 ölür. Bende sıkıntı yok. Devam. Verdim doktor sana bir can daha. Gel baba sen. Vur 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 nanaya. Pasifini al.
Sen şimdi nereye gideceksin bana? Pasif yok.
Dairot var. Bendeler. Bendeler beni bir hayamına kodumun ya. Kli bizi duymuyor mu ya? Şunu alın la, alın la. Al la. Adamsın. Yakaladım o ipneyi. Dondu bak. Sana bir can bastım ben. Çok iyisin. Hadi be. Verdim ultiyi. Safım yok. Verdim canımı. Dal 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 abi adamsın. Ay amına koyayım, bir kurtulamadım standart.
Son 5, 2, 1.
Saldır saldır.
Tamam hepsi.
Aa Nana öldü. Çok iyi. Doktor sendeyim. Çalının içindeler. Verdim ultiyi. Verdim, rahat ol. Rahat ol. Aa burada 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 burada. Verdim sana bir can doktor. Verdim, devam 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 devam. DGM'deyim. Verdim DGM'ye. Amına koyayım, veremedim DGM'ye. Çok iyi.
Öldü öldü güzel.
Verdim sana bir can. Clean.
Geçtiler aslında.
Aha açamadık ki. Dikkat et Clean. Verdim ultini. Vur artık, vur arkana, vura vura gel. Vur artık amına koyayım, vur ya. Tüh. Ah Clint, ah, duymuyor musun sen beni? Benim yanımda kaçarsan ölürsün. Otomatikman bitecek bunların işi. Dairota bak, tek yiyor. Verdim canını.
Premiumbeat.com.